Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizinle yeni bir seriye başlıyorum. Toka Kitchen iki. Oyunu belki internetten görüp duymuşsunuzdur. Oyun bir yemek yapma oyunu. Açalım.
Toca Boca.
Toka Boka. Bal gibi de sosis oldu valla. Oyunumuzu açıyoruz. Şu abiyle oynayalım.
<laughs>
Tamam. Ben de birkaç gün önce yükledim. Oyunda çok yeni.
Oh, eh.
Ooo, tamam. Abi sana bir havuç yapalım. İlk seni bir güzel doyuralım ya da.
Ah. Ah.
Ye.
Oh.
O yüzden sana balık.
Mm. Bleh.
Balık güzeldir. Balığı haşlayalım. Ya yağda kızartalım. Oo, hemen hızlı kızarıyor bu oyunda.
Mm.
Şöyle şuradan kuyruğunu alalım. Birkaç parçaya bölelim. Böldüm. Arkadaşlar bu videoyu bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın.
Wow.
Yeni videolar atıyorum genellikle.
Hmm.
Yani haftada bir iki video atıyorum. Elimden geldiğince video atmaya çalışıyorum.
Uh.
Balık neyli olur arkadaşlar? Limonlu lemon.
Ugh.
Abi iğrendi ama iğrenecek bir şey yok balıktan limon.
Ah. Home.
Ye bakayım bir abi tepkin ne ona göre.
Ah.
Ye ye hepsini ye madem iğreniyor.
Home. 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 Home.
İğrençsin. Benim yemeğime demek kötü buldun ha.
Ah.
Görürsün. Arkadaşlar havucumuzu aldım. Kızartıyorum. Bitti mi?
Mm.
Hayır. Tavada kızartıyorum. Arkadaşlar bu oyunda havucu tavada kızartmaya kalkarsanız büyük bir ihtimalle havuç şu yağın üstünde doğuyor. Öyle bir tuhaflık oluyor.
Mm.
Yaprağını keselim hadi. Acıdım orada. Şimdi şov yapacağım arkadaşlar.
Hey.
Mayonez. Bolca mayonez.
Ugh.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Şu ketçap mı domates sosu mu? Üzerine domates görseli var ama ketçap gibi.
Hmm.
Sosumuzu yapalım. Acı sos. Zehir. Limon.
Hmm.
Bolca tuz. Bolca karabiber.
Hmm. Hmm.
Abimiz hiç etkilenmedi neredeyse.
Ah.
Evet.
Home.
Sen benim yemeğimden iğrendin ha. Ne yapalım buna? Bu seriyi beğendiyseniz yorumlara yorum yorumlara bu seriyi beğendim yazıp like atmayı unutmayın.
Mm. Hmm.
Yenisileri, yenileri de gelir.
Ah.
Hadi abi, az kızarttım hadi. Şimdi çileği aldım. Haşlayalım bunu. Güzelce. Kıpkırmızı oldu.
Mm.
Bunun suyunu yapacağım. Hop. Şöyle. Su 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 su. Bolca su atalım ki şeffaf ve güzel bir görünüm olsun. Ha, şeffaf. Abi ne yaptıklarım, ne yaptığımızı görmesin. Şuradan hemen ketçabını falan verelim de güzel. Bu abiyi bayıltacağız bir daha. Sonra güzel bir makarna yemeği yapalım. Bayılma sesi çok komik değil mi? Eh. İç abi iç, çok lezzetlidir. Aynen. Makarnamızı alıyorum. Haşlayalım. Bu oyunda tane tane veremediğim için kaç çatalla falan bunu böleceğim. Yani bıçakla şey yapacağım ki birkaç kere verebileyim. Tamam.
Mm.
Hemen içiyor hemen. Böl. Tamam, bence yeterli.
Whoa. Home.
Önce bir tepkini göreyim.
Mm. Ah. Home. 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 Home.
Mükemmel not istiyorum. Öf, iğrençsin, iğrenç, iğrenç, iğrenç. Hemen şuradan. Olur.
Ah. Home.
Ye.
Mm.
Pilav var, pilav var. Pilav mı?
Yeah.
Böyle yiyor mu?
Ah.
Dediğine göre pilav değil ama. Pilav da haşlayalım. Tamam, yine kaşıkla veremediğim için böleceğim. Biraz su katalım. Tamam.
Mm.
Şurada çık çık. Perfect bir bölüş. İkisini birden bölemiyorum. Kendimi ninja gibi hissettim.
Whoa.
Wow.
Ah. Home. Mm.
E yine yalan.
Ah. Home. Mm. Ah. Home. Mm.
Ya şunu ye şunu. Bu daha lezzetlidir.
Ah. Home.
Soslu falan.
Mm.
Hala yalan söylüyor.
Ah. Home.
Ye ye ye.
Home. Mm.
İki tane verdim. Hala yalan. Sana ekmek yapacağım, ekmek. Ya da karpuzumuzu alalım.
Ah.
Önce keselim.
Böyle, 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 böyle ve böyle. Tamam, yeterli. Şimdi şunları aşağıdaki tabaklara yerleştireyim. Bir tabağın sınırı var mı bilmiyorum ama koydum.
Mm, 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 mm.
Tamam, şimdi aşağıdan. Ha, hepsi girdi. Bir karpuz girdi işin. Şimdi şey yapalım. Evet, suyu çıktı. Şimdi şuradan da biraz su takviyesi yapalım. Ha, bu sefer gözünün önünde yapacağım. Zaten bir şey demiyor.
Ugh.
Bu adama da yazık ya. İçeceğine mayonez, ketçap koyuluyor.
Ugh. Ugh.
Bolca tuz, karabiber.
Uh?
Bir iç bakayım. Ha, abi, abi iyi misin abi? Abi iç biraz, içecek iç, kendine gelirsin, tamam? Tamam. Aa, yine gitti. İç bakayım bunu da. Ha, yine gitti. Arkadaşlar buna mantarlı, çilekli, havuçlu, ahtapot oldu.
Hey.
Ve şu asla sevmedikleri.
Oh.
Ya bu gelince bir tepki yapıyorlar hani.
Mm.
Hmm, gibisinden tuhaf bir tepki veriyorlar. Bir tabağın sınırları var da parça parça koyarsanız pek yok.
Mm-hmm.
Aynı şeyden. Tamam. İlk bunu koyalım. Tamam. Ya bu kadar oldu. Tamam. Çalıştıralım. Tamam, dur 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 dur. Hepsini doldurdu bile. Ekleyelim. Mayonez. Bol mayonez. Ketçap. Ketçap hızlı renk değiştiriyor öbürlerine koyarken ya da domates sosu gibi. Rengini eski haline getirmeye çalışıyorum. Şu ikisi tuzla karabiber hiç şey değiştirmiyor renk. İç bakayım. Yüzüme tükürdü.
Mm-hmm.
Tekrar. Yine mi beğenmedin? Hadi son. Doğrudan yüzüme tükürüyor ya. Hmm. Sana göstereceğim.
Ah.
Şimdi arkadaşlar buna güzel bir havuç yapalım. Havucun ne demek olduğunu biliyorsunuz. Ama en iyisinden. Tamam.
Mm.
Hop.
Mm.
Arkadaşlar dedim ya hani havuç üzerine başlıyor falan. O ilk başta aşamada yaparsanız galiba da bilmiyorum yani. En son zamanlarda hiç üzerinde başlamıyorum.
Mm.
Bir daha başlayalım. Dört aşamadan da geçireceğim. Beşinci olan kesme.
Mm.
Bıçakla kafasını alıyorum arkadaşlar. Sonra buraya getiriyorum. Ve wow yaparken mayonezliyorum.
Wow! Eh?
Şöyle havucumuzu bir beyaza boyayalım. Sonra kıpkırmızı kızartalım.
Mm-hmm.
Sonra yeşertelim. Sonra siyah yapalım. Sonra sarartalım.
Mm-hmm.
Sonra tuzlayalım. Sonra karabiberleyelim.
Mm-hmm.
Sonra da yedirelim.
Ah, home.
Oh, gitti. Arkadaşlar bence bu videodan bu kadar yeter. Başka bir video gelmesini istiyorsanız, yani buradaki oyunlardan bir video gelmesini istiyorsanız, bazıları reklam verdiği için olmuyor. Reklam vermeyenleri ben söyleyeyim en baştan. Goat Simulator vermiyor, Pokemon Unite vermiyor, Minecraft vermiyor, YouTube zaten YouTube. Cat Life Simulator vermiyor, R T S C vermiyor. Tek veren hangisi? Bir tek Car Parking veriyor galiba. Onun dışında hiçbiri vermiyor. O şekilde istedi-, istediğinizi yazabilirsiniz yorumlara hangisinin gelmesini istiyorsanız. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle hepinize görüşürüz ve bay bay.